Merhaba ve bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün, FORTUM 1 gram enjektabl flakon hakkında detaylı bilgiler paylaşacağız. Bu videoda ilacın nasıl çalıştığını, kimlerin kullanması gerektiğini, yan etkilerini, ilaç etkileşimlerini ve dikkat edilmesi gerekenleri ele alacağız. Daha fazla bilgilendirici içerik için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlığınız için en doğru bilgileri almak adına videoyu sonuna kadar izleyin. FORTUM, seftazidim etkin maddesini içeren bir antibiyotiktir. Enfeksiyonlara neden olan bakterilerin büyümesini durdurarak veya öldürerek çalışır. Kas içi, IM veya damar içi, 4 enjeksiyon yoluyla uygulanır. Başlıca kullanım alanları: Solunum yolu enfeksiyonları, zatürre, bronşit. İdrar yolu enfeksiyonları. Deri ve yumuşak doku enfeksiyonları. Karın içi enfeksiyonlar ve menenjit. Önemli not: bu ilaç sadece doktor tavsiyesiyle kullanılmalı ve belirtilen dozda uygulanmalıdır. FORTUM nasıl kullanılır? FORTUM, doktor veya hemşire tarafından kas içine, IM veya damar içine 4 enjekte edilir. Doz ve tedavi süresi enfeksiyonun türüne ve ciddiyetine göre belirlenir. Kendi başınıza enjeksiyon yapmayınız, yalnızca sağlık profesyonelleri tarafından uygulanmalıdır. Kimler FORTUM kullanmamalıdır? Seftazidim veya diğer sefalosporin grubu antibiyotiklere alerjisi olanlar. Şiddetli böbrek yetmezliği olanlar, doz ayarlaması gerekebilir. Hamilelik ve emzirme döneminde doktor kontrolü olmadan kullanılmamalıdır. İlacın sizin için uygun olup olmadığını öğrenmek için doktorunuza danışın. Olası yan etkiler. FORTUM kullanımında bazı hastalarda yan etkiler görülebilir. Yaygın görülen yan etkiler: Enjeksiyon bölgesinde ağrı, şişlik veya kızarıklık. İshal veya mide bulantısı. Baş ağrısı ve baş dönmesi. Ciddi yan etkiler, nadir. Ciddi alerjik reaksiyonlar, anafilaksi, nefes darlığı, yüzde ve dudaklarda şişme. Karaciğer fonksiyon bozuklukları. Nöbetler veya ciddi sinir sistemi reaksiyonları. Eğer ciddi bir yan etki görürseniz, derhal bir sağlık kuruluşuna başvurunuz. Fortum'un diğer ilaçlarla etkileşimi. Aminoglikozid antibiyotikler veya diüretiklerle birlikte kullanıldığında böbrek fonksiyonları izlenmelidir. Antikoagülan, kan sulandırıcı ilaçlarla birlikte dikkatli kullanılmalıdır. Başka ilaçlar kullanıyorsanız, doktorunuza danışmadan FORTUM kullanmayınız. Fortum'un saklanması ve son kullanma tarihi. FORTUM flakonları, oda sıcaklığında, 25 derece altı ve kuru bir yerde saklanmalıdır.
Hazırlanan çözelti hemen kullanılmalı, kullanılmayacaksa buzdolabında saklanmalı ve 24 saat içinde tüketilmelidir. Son kullanma tarihi geçmiş ilaçları kullanmayınız. Çocukların erişemeyeceği güvenli bir yerde muhafaza ediniz. İlacın güvenliği için doğru saklama koşullarına dikkat edin. Yasal bilgilendirme ve sorumluluk reddi. Bu içerik yalnızca bilgilendirme amaçlıdır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez. İlaç kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışmalısınız. Fortum reçetesiz kullanılmamalıdır. Yanlış kullanım ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Yan etkiler, enjeksiyon bölgesinde ağrı ve ishal görülebilir. Ciddi bir yan etki hissederseniz, sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Sorumluluk reddi. Bu içerik herhangi bir ilaç firması ile bağlantılı değildir ve yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. İzleyiciler, ilaç kullanımı ile ilgili tüm sorumluluğun kendilerine ait olduğunu kabul eder. Yetkili kuruma bildirim, olası yan etkiler için Türkiye Farmakovijilans Merkezi'ne, TÜFAM, bildirimde bulunabilirsiniz. Sağlığınızı riske atmayın. İlaçları bilinçli kullanın, doktorunuza danışmadan hareket etmeyin. Kapanış. Eğer bu bilgileri faydalı bulduysanız, beğen butonuna basmayı ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz, hoşça kalın.